Peygamber demiş ki değil, Peygamberimiz aleyhisselam buyurmuş ki. Bu ifadeler içimizdeki dengeleri gösteriyor. Sevgiyi ve muhabbeti gösteriyor. Buna dikkat edeceğiz. Bunu da herhangi bir şekilde S L M, A S V diye yazma, A T M yazar gibi yazmayacağız. Aleyhisselam diyeceğiz, kısa olacaksa. Peygamber aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem farkımız olsun. Peygamberlerini haftanın bir gününe sıkıştırmışlarla peygamberlerini ruh edinmişlerin farkı olsun bu. Böyle tefekkür edeceğiz. Böyle anlayacağız ki Allah'ın rahmeti bizimle olacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şefaati umudumuz olacak.